Videolarımı başından sonuna kadar izlemek kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Elimden geldiğince en doğru zamanda en doğru analizleri paylaşmaya çalışıyorum. Dostlar, öncelikle bir tane haberi kutlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben bir tane Lord Crypto Akademi grubu yönetiyorum ve bu akademi grubu 475 kişiyi geçti. Şu anda 476 kişiyiz. Bu mükemmel bir sayı. 476 tane insan bana güvenip bu gruba girdi ve bu grup içerisinde kesintisiz bir şekilde para kazandı. Biliyorsunuz ki bu grupta para kaybetmek yasak. Nasıl kaybetmek yasak? Çünkü bu grupta kesin işlemler paylaşıyoruz. Mesela grubun ilk gününü açtım ben sizlere. Grubun ilk gününde 40 dolar kazanç, 340 dolar kazanç, 125 dolar kazanç. Yine aynı şekilde aşağılara indiğimizde görelim hep birlikte. Gerçekten bu mükemmel bir gurur. Benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde 480 dolarlık bir kazanç. Yine aynı şekilde 602 dolarlık bir kazanç. Yine aynı şekilde 506 dolarlık bir kazanç. Aşağı indiğimizde 192 dolarlık bir kazanç. Aşağı indiğimizde 441 dolarlık bir kazanç. Aşağı indiğimizde 779 dolarlık bir kazanç ve yeni altcoin'lerimiz de şu anda kanalda ve bunun gibi bir sürü kripto para var. Yani bu kanalda baya baya çok güzel para kazanıyoruz. Hatta öyle bir kazanıyoruz ki bazen şunu diyoruz, hangilerinden daha çok kar ettin diyoruz mesela. İnsan Avax'ı yazıyor mesela. Yani bu derece hovarda bir şekilde takılıyoruz biz bu grupta. Bu da benim hoşuma giden bir şey. Yani elimizden gelince bazen tabii oluyor. Ne yapıyoruz? Kaldıraç işlemler de veriyoruz bu grupta. Onlara da net kazanıyoruz ama kazanmadığımız bir gün bu grupta olmuyor. Bu yüzden akademi grubuna para kaybetmeden kazanmak istiyorsanız sizleri bekliyorum. Bu da gruba nasıl gireceksiniz? Bu gruba girmek için açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten veya sabitlenmiş yoruma bırakmış olduğum Telegram linkinden Lordhub Kemik'te gireceksiniz. Lordhub Kemik'le de arkadaşlarımız reklam geçiyor arada. Bu reklamdan bir tanesi ben size göstereyim. Hemen şöyle paranızı işte 10x yapacağımız ve aynı zamanda yine Telegram grubundaki akademi grubunu tanıtmış olduğumuz bu tarz reklamların altına bilgi yazarak veya Lord Batıkan'a direkt yazarak sizler de akademi grubuna gelebilirsiniz. Biz öyle aylık ücret almıyoruz. Öyle bir olayımız yok bizim arkadaşlar. Diğer VIP grupları gibi aylık ücret almak, günlük ücret almak bize göre değil. Haberiniz olsun. Gelmek istiyorsanız gruba ne yapacaksınız? Lord Kemik'te gireceksiniz. Reklamları bekleyeceksiniz. Reklamlarda da hop geleceksiniz akademiye, para kazanacaksınız. Olay bu. Bu aralar videoları az çekiyorum. Evet, bu aralar tam video çekemiyorum. Sebebi de şu. Biliyorsunuz ki 2 haftalık bir kampa başladık ve bu kamp içerisinde de analizler paylaşıyoruz. Kaldıraç işlem yapıyoruz Discord grubunda. Yani Discord'da birebir herkesle konuşa konuşa analiz yapıyoruz. İşte sinyal paylaşıyoruz ve bu sinyallere giriyoruz. Güzel de kazanıyoruz Allah'a şükür. Abi Allah işte şunu söyleyeyim. Kaybediyor musunuz deyince evet kaybediyoruz ama kazandığımız kaybettiğimizden akademi grubu değil de kamp grubu daha çok arkadaşlar. Akademi grubunda asla ama asla para kaybetmiyoruz. Bakın asla asla para kaybetmiyoruz. Ama kamp grubunda kaybettiğimiz zamanlar da oluyor ama kazandığımız zamanlar çok çok fazla. Haberiniz olsun dostlar, muhakkak sizleri Telegram grubuna bekliyorum. Ve şu anda hadi gelin sizlerle birlikte güzel bir Bitcoin analizi yapalım. Şimdi şunu söyleyeceğim.
3 gün video çekmedim diye herkes şunu yazmış aşağıya yorumlara. Hocam YouTube'u bıraktın mı? İşte efendime söyleyeyim hocam artık video çekmeyecek misin? İşte hocam AFK mı kaldın gibi komik komik yorumlar. Arkadaşlar sadece kampta olduğumuz için kamp süresince pek video çekemedim. Ve hala devam ediyor maalesef bu olay. Hala kamptayız. Elimden geldiğince video çekmeye günlük olarak çalışacağım. Videoya like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman başlayalım isterseniz. Biliyorsunuz ki biz bu yükselişi zaten dün Telegram grubunda söylemiştik. İnsanlar şaşırmıştı hatta. Hatta gelin bir ispatlayalım biz bunu. En aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Tam da bu noktada ben Ethereum için 1595 tepe noktası demiştim. Bakın dün dedim bunu saat tam 18.30'da. Ne oldu? Gelin bakalım isterseniz. Ethereum için 1606 tepeye kadar gelmiş. Yani biz zaten dün bu yükselişi fark etmiştik ve insanlar Ethereum'a, bazıları Ethereum'a long girdi, bazıları Ethereum'a spot işlem aldı ve çok da güzel karlar elde edildi arkadaşlar. Biz de elimizden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugün yine güzel bir analiz yapacağım. Elimden geldiğince bugün tutturmaya çalışacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öncelikle USD Dominance'a bir girelim bakalım. Çünkü biliyorsunuz ben USD Dominance'dan başlarım ilk başta. Hep buradan analiz yapmaya başlıyorum. Şimdi şöyle bir bizim desteğimiz vardı burada. Şunu silelim. Aynen. Bizim desteğimizden bakın tam mı tepki almış buradan. Bak tam tepki aldığı bölge burası. Nokta atışı yapmışız bu desteği bu arada. Neden derseniz burası eski bir direnç, yeni bir destek bölgesi arkadaşlar. Genelde eski direnç olan bölge, yani yeni destek olan bölge çok sağlam olur. Bu bölgelerde yükselme ihtimali fazla, yani tepki ihtimali fazla. Peki bu tepki nereye kadar sürecektir? Büyük bir ihtimalle bu tepkiyi buralara kadar görme ihtimalimiz var. Eğer buraya kadar bir tepki görürsek dominansta maalesef Bitcoin'e bir düşüş olma ihtimali çok çok fazla. Olur da burayı takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın burayı takip etmenizi istiyorum. Buna muhakkak bakmalısınız. Eğer vadeli işlemle uğraşıyorsanız, futures yapıyorsanız muhakkak bununla uğraşmanız lazım ve buna bakmanız lazım. Hemen şunları kapatıyorum. Bakın dostlar. Burada 6.44'ten gelen bir yükselen trendimiz var bak. 6.44'ten gelen bir yükselen trendimiz var. Bu yükselen trendten sekme ihtimali var. Yani şuraya kadar, şu noktalara kadar bir short, yani pardon bir düşüş USD dominansta görebiliriz. Yani düşüşün olması piyasaların yükselmesi demektir. Yani bu düşüş buralara kadar gelirse Bitcoin biraz daha yükselecektir. AVAX biraz daha yükselecektir. Ethereum biraz daha yükselecektir. Ama AVAX, Ethereum, BNB gibi altcoin'ler daha çok yükselecektir Bitcoin'ler. Niye? Çünkü buradaki para akışı genelde altcoin'ler oluyor. Haberiniz olsun. Altcoin'lerden sonra Bitcoin'e geçiyor. Bilginiz olsun ama şu anda baktığımızda 4 saatleri görmekteyiz. Abi 4 saatte çok güzel bir düşüş görmekteyim ben. Ama büyük bir ihtimalle bakın burada bir bakın tam bu noktayı gösteriyorum sizlere. Şöyle bir yükseltelim şurayı da.
Bakın tam burada önceki MACD çizgisi dönmüş histogramdan bak. Dönmüş, gördün mü? Bir dönüş var. Hani eksi 0.2'ye kadar bir düşüş normal USD dominansta. Bana kalırsa bu da buraya kadar olacak gibi duruyor. Yani şunu diyebilirim hala ben şunun için. Bitcoin ve altcoin'ler yükselmeye devam edecek. Bunu diyebilirim ben şu anda. Evet. Şu anda bu olabilir. Yani bugün için şunu söylüyorum. Bitcoin ve altcoin'ler yükselmeye devam edecek. Bunu söylüyorum. Tepe ve dipi Telegram'da vereceğim. Telegram grubunu takip edin. Telegram grubundan tepe ve dip noktasını vereceğim arkadaşlar. Şimdi US dominans düşmeye ve devam ederse dediğim gibi aynen Bitcoin ve altcoin'ler yükselmeye devam edecek. Bak bunu söylüyorum. Çıkalım Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'taki olay bakın bizim tam da biliyorsunuz ki abi çok güzel bir tepkimiz vardı. Bak tepkimiz de gelmiş zaten. Bak gene nokta atışımızı yapmışız. Gördünüz mü? Bak nokta atışımızı gene yapmışız arkadaşlar. Bakın tam bu nokta üzerinde bir tepkimizi almış. Yükselen trendimizi net atmışız. Gelmiş tepkimizi almış. Nasdaq buradan yükseliş yapabilir ki yapmaya başlamış zaten. Nasdaq'taki bu yükseliş Bitcoin ve altcoin'leri etkiler. Bu da yükselişin olacağını garantiler arkadaşlar. Yine aynı şekilde DXY'ye baktığımızda DXY'deki yükseliş pardon düşüş tabii bizim için önemli bir durum arkadaşlar bu. DXY'deki stabil durum bile olsa, yani stabil bir düşüş veya stabil durum olsa Bitcoin ve altcoin'lerin yükselişini destekler arkadaşlar, bilirsiniz bunu. Bitcoin dominansa baktığımızda Bitcoin dominans ne durumda arkadaşlar? Şu an baktığımızda hacimsel olarak Bitcoin dominans düşen trendini aslında kırmış. Bak tam da burada. Pardon, yükselen trendini kırmış aslında. Bu iyi bir şey değil. Hani bu kötü bir şey. En azından buralarda sabit gitmesi lazım. Ben sabit gitmesini bekliyorum. Bu ne lan? Bir sürü şey çizildi. Yani şu noktaya kadar bir stabilik bekliyorum. Bu noktalar arasında Bitcoin'in yükselmesini engellemez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu bölgeler arasında Bitcoin yükselişini devam ettirir. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi Bitcoin'imize gelelim isterseniz. Bakın ben lafı çarpmam, atmam, etmem. Yani tamam mı? Ben ya yükselecek derim ya düşecek derim. Öyle uğraşmam yani, yok düşecekmiş, yok yükselecek. Bir adam bir tane video içerisinde 10 tane cümle kullanıyor. Diyor ki şuraya gelirse yükselir, buraya giderse düşer. Şu olursa bu olur, bu olmasa şu olur. Yok böyle bir cümle yok arkadaşlar. Biz şu an ne çekiyoruz? AVAX şu an 19'larda. Bitcoin şu an 38'lerde. BNB şu anda 284'lerde. Ethereum şu an 1560'larda. Ne yapıyoruz? Biz ona göre çekiyoruz videoyu. Hani yükselir dersek ne olur? Bunlar yükselir. Nereye kadar yükselir? İşte efendim tepe noktası neresiyse. Tepe noktasını Telegram'da vereceğim diyorum zaten ben size. Öyle ben bir video içerisinde düşecek ya da yükselecek diye cümle kullanmam. Düşecek veya yükselecek derim ben. Şimdi buraya geldiğimizde ne görüyoruz arkadaşlar? Bitcoin'deki yükselen trendimizi kırdığını görüyoruz. Bak tam da burada 4 saatlikte. Sonra ne oluyor? Buradan aşağı doğru bir tane trend yapıyor kendine. Yükselen takozumuz kırılıyor. Nereye kadar kırılmış? Buraya kadar kırılmış. Eğer bu takoz kırılırsa bak burada bir takoz daha var. Bak burada bir takoz daha var. Bak gördünüz mü? Burada bir takoz daha oluyor. Ve tahmin takoz da buraya kadar gidebilir yani. Bak şuraya kadar bir takoz görme ihtimalimiz var. Olursa eğer baktım takozu aşağı doğru kırmıyor. Ne olacaktır arkadaşlar? Bir düşüşümüz daha 19.500 olabilir. O zaman şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Bizim yakın zaman içerisindeki destek bölgemiz 19.500 bölgesi. Bence diyebiliriz. Bak niye? Yükselen bir takoz yaptı bak burada. Bak şu bölgede. Buraya bir regresyon yapalım isterseniz. Şurası. Nerede bu regresyon? Şöyle hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Bak tam da şurada.
Bak şu yükselişi gördün mü? Bak şu yükselişi şöyle uzatalım. Tamam. Bak bu yükseliş çok önemli bizim için. Bu yükselişin tepe noktası 21.000 bölgesi, yani 21.000'e kadar bir Bitcoin yükseliş görebiliriz. 21.000'den sonra eğer oldu da tepe noktasını aşağı doğru kırarsa bak o zaman, bak şu an diyorum ki size 21.000'e kadar yükseliş olabilir. Ama tepe noktasını bu yükselen takoz aşağı doğru kırılırsa ne olur? 19.500'e kadar bir düşüş olabilir. 19.500'de bizim için burada ne oluyor? Üçlü bir dip noktası oluyor. Üçlü bir dip noktası demek ne demek arkadaşlar? Şu demek oluyor. Yani 3 defa Bitcoin 19.500'e kadar uğrayacak demek oluyor. Baktığımız takdirde bir defa uğramış, bir defa daha uğramış, bir defa daha uğrayacak ve buradan sonra büyük bir ihtimalle yükselişimiz en baştan 25.000'e kadar devam edecektir diye düşünüyorum. Yani şu anda benim görmüş olduğum nokta bu. Yani baktığımız takdirde şurada günlükte hemen şöyle günlüğü göstermek istiyorum. Ama aylığa gittik ya. Aylık gittik, ne alaka? Şöyle düzlüğe baktığımız takdirde bakın. Yükselen takozumuz bitmiş gibi görünüyor. Gördünüz mü? Bak birinci yükselen takozumuz burada. Ne yaptı? Yükselen takoz kendini aşağı kırdı. İkinci takozumuz burada kendini aşağı kırdı. Üçüncü takoz kendini aşağı kırdı. Ama bak burada o formasyon üçlü dibe dönüşüyor. Bak üçlü dip olacak burası. Dip olacak, sonra yükseliş. Nereye kadar yükseliş olacak? Bakalım şöyle. Beklemiş olduğum yükselişte kötü ihtimal düşünüyorum. Yani en iyi ihtimal düşünüyorum şu anda. 26.500 bölgesine kadar bir çıkış sergileyebilir arkadaşlar. Hani hatırlıyorsanız ben bir video çekmiştim arkadaşlar. 21.000 ila 15.000 arasında alım yapacağım. Haberiniz olsun demiştim. Yüklü alımlarıma başlamıştım arkadaşlar ben zaten, bilginiz olsun. Elimden geldiğince yüklü alımlar yapmaya çalışıyorum. Güzel bir şekilde elimde ne kadar para varsa hepsine girmeye çalışıyorum buraya. Zaten şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani haftalık veri tabanına baktığımızda haftalık veri tabanında bir yükseliş söz konusu. Evet, haftalık veri tabanında bir yükseliş var zaten. Hani baktığımız takdirde 25.000 bize çok da uzak bir bölge değil. Haberiniz olsun. Ki burayı kırarsak çıkacağımız ilk bölgede 28.600 bölgesi. Zaten 28.600 bölgesini kırarsa da artık yavaş yavaş ben şunu diyebilirim. Bitcoin yükseliyor. Boğa başlamasa bile Bitcoin'e güzel bir yükselim kırılımı başlıyor diyebilirim arkadaşlar. Çünkü bizim için 28.600 bölgesi sert bir direnç bölgesi. Ve haftalığa baktığımda şu anda haftalıkta yükseliş görmekteyim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani artık şunu söyleyebilirim. Yavaş yavaş yükselişler geliyor. Bence FED olayından sonra da çok güzel yükselişler görebiliriz. Haberiniz olsun. FED eğer güzel konuşursa bilginiz olsun dostlar. Bugün için bir yükseliş düşünüyorum. Haberiniz olsun. Yarın Allah kerim, yarın da bir video çekeriz arkadaşlar. Telegram grubuna muhakkak hepinizi bekliyorum. Muhakkak Telegram grubuna gelin. Çok da uzatmayalım lafı. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Unutmayın biz bir analizciyiz. Elimizden geldiğince YouTuber değilim ben arkadaşlar. Analizciyim ben. Ben ekonomi mezunuyum. Akademisyenlik, stajyerlik yapıyorum ben burada. Yani hocayım ben. Öğretmenim yani, anlıyor musunuz? Kalkıp burada YouTuber'lık yapmıyorum ben. Yani YouTube videosu çek çek demeyin bana. Ben zaten günlük elimden çekmeye çalışıyorum. Hani bir gün çekmeyince herkes YouTube bıraktım yazmasınlar bana. Deli oluyor buna. Yazmayın şunu bana artık. Neyse, kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Unutmayın, yatırım tavsiyesi vermedik. Her şey sizin sorumluluğunuzda. Bay bay dostlar.